Güzelliklere baksana ya.
Kızlar hayırlı akşamlar. Bak kim getirdim size. Bebişler ne yapıyorsunuz? Kaç? Dört. Topal burada. Kartal nerede kartal? Kızlar ne yapıyorsunuz? Kartal neredesin? Topal. Kartal. Amca kartal yok. Kızlar size amcaya getirdim. Amca kartal içeri girdi galiba. Kartal içeri girdi galiba. Şuradan kaçıyorlar galiba. Kartal. Burada 5 tane var, 3 tane, 4 tane eksik. Oho yumurtalara bak. Oho oho oho. Kartal. Kızım neredesin be? Kartal. Kızlar size amcayı getirdim. Özlediniz mi amcayı? Nasılsınız? Ha burada Green 50 tonu. Seni gidi seni. Özlediniz mi burayı? Green'in 50 tonu. Kartal nerede? Ne kadar büyüdünüz be. Kartal. Tabii sizin mekan burası. Oo paşa da büyümüş oraya çıktı. O da mekan yapmış. Kız sen büyüdün ablalarına mı takılıyorsun? Bak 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 seni seni. Amca bak bak o küçük horoz var ya civciv. Bak ablalarına takılıyor. Green'in 50 tonu burada. Kartalım nerede kartalım? Kartal! Ben sizi artık karıştırayım.